Paketledim, öyle bir yere koydum ki. <laughs>
Puh! Şu heriflerin façasına bak. Şuraya bak. Ay seni başkan yapanın hela nerede hela?
Helal yok abicim.
He?
Helal yok. Bahçe var, orman var, tabiat var, çok güzel, mis gibi.
Gel ulan!
Ulan Mefta nerede, Mefta? Helada.
Allah! Yugoslavski, Hüsnoviç. Ulan bu adam ölmemiş miydi be? Baksana. Bak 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 bak. Bak diriliyor şimdi gene. Gene öl. Bak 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 bak. Bak ölmüyor. Kalkıyor kalkıyor.
Ölsün abicim, ölsün, öl öl, ölümü öp öl, öl, öl.
Tabii öl öl öl. Allah aşkına. Tabii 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 öl öl. Oh. Bu işin içinde bir kelek var ama ben henüz daha uyanamadım.
Hadi hocam ne olur gelin, arkadaşlar size ne gösterecekler ne olur.
Ay vallahi beni de baştan çıkarttınız bu yaştan sonra. Ay nereye gidiyoruz kızlar? Ay, ay bayıldım.
Hadi nasıl? Hocam nasıl?
Ay gözlerime inanamıyorum.
Beğendiniz mi hocam?
Aa,
Bakın ne kadar güzel değil mi?
hem de nasıl?
Beğendiniz mi hocam, beğendiniz mi?
Ay, ay ne, ay, ay olacak şey değil.
Mayomu nasıl buluyorsunuz? Çok güzel değil mi hocam? Ya benimkisi hocam?
Ay seninkine laf bulamıyorum. Ay bu ne böyle?
Nasıl?
Ay bana bir şeyler oluyor. Ay, ay ben gidiyorum galiba.
Ne oldu hocam?
Ay pırışki mırışki gittim ki.
Hocam!
Hüsniye Hanım!
Erkek milleti. Ne.
Özel olarak yaptım hocam, ıhlamur. Bol limon sıktım.
Ay eksik olma, eline sağlık canım.
Soğutmadan için, ben hazırlanıyorum.
Olur. Of be. Ay hoş geldiniz kızlar. Ay sahi mi? Ay ben şimdi bakarım size. Ay, ay senin bacıcığın mı?
Şu bacak kaslarımı kontrol eder.
Ay bacıcı. Ay.
Hocam hocam bir dakika, sırtı ellerim kalktı, baksanıza çok fena.
Ay. Ay bakacağım. Ay orana da bakacağım. Ay bana kim bakacak?
Hocam
<laughs> Ay ah canım, ah zavallı. Ay seni kozun seni.
bir dakika hocam.
Ay iyidim vallahi.
Hoca hasta kızlar, hadi bakalım yallah.
Ay vallahi bir siz eksiktiniz ha. Ayol karılar hamamına döndü burası. Ay senin sırtını, ay senin, ay benim göğsümü, ay senin sırtını. Ay canım benim, ay ne güzel, ay, ay ne güzel.
Bir masaj yapın hemen.
Ay yapacağım.
Hocam üstümdekileri çıkarsam daha iyi olmaz mı?
Ay sakın ha! Ay sakın!
Siz çıkacak mısınız, çıkmayacak mısınız?
Aa! Ay senin böbreğini, ay senin yeter sırayla kızlar.
Hocam hocam şurada bir şey var, nedir bu?
Ay nefis bir şey o.
Hocam biraz hocam baksanıza, nedir acaba? Çok acıyor.
Ay vallahi ben yapmadım.
Ne acaba?
Ay, ay sürelim. Hadi sürelim. Ay hep beraber sürelim. Hadi nerene süreceğiz? Ay kolcuğuna. Hadi kız kolcuğa. Ay vallahi hadi kızlar dışarı. Hadi bakayım, hadi. Aa yetti be. Ay vallahi bayılacağım şimdi. Hadi kızım, hadi kalk kalk kalk. Ay ay. Allah'ım ne oluyor bana ay. Ay gebereceğim ha. Ay, ay bayılacağım, hadi çıkın kızlar, fenalık geldi üstüme. Aa yetti be. Hadi sen de. Ay cadaloza bak. Hadi kız, cadaloz. Aa, of be.
Çok yüz veriyorsunuz bunlara hocam.
Şey benimkisi abi. Ay, yani abla şefkati.
Ah, bunun çarşafı yok. Ben yatamam.
Ay bunun var, sen burada yat.
Ama size yazık hocam. Şey, beraber yatalım mı, ne dersiniz? Ne oldu hocam? Helal, helal.
Ay, ay, ay geçti gayri.
Bir şey rica etsem görmezlikten gelir misiniz?
Ay daha mı soyunacaksın?
Hayır canım. Sigara içeceğim.
İç.
Siz de bir tane içseniz bir kere olsun ha?
Ay içeyim bari.
Sizin kadar tatlı, şeker hoca olamaz dünyada.
Senin kadar da tatlı, güzel, şeker kız olamaz.
Sağ olun. Beni sevdiğinizi biliyorum.
Deliler gibi. En iyi oyuncumsun. Şey, nişanlanıyorsun galiba. Yoksa bir terslik mi oldu?
Darıldınız marıldınız mı yoksa?
Hayır ama korkuyorum.
Korkuyor musun, neden?
Korkuyorum. Çok, çok tutarsız hareketleri var. Bazen çok sert davranıyor bana. Adeta vahşice.
Kıskanıyor mu yoksa? Yani seni acaba başka kız... Anlat bana, ben senin yakının sayılırım.
Çoktandır nişanlı sayılırdık. Hep benden başka bir kızla ilişkisi olmadığına yemin ederdi. İnanmıştım abla. Son defa geçenlerde Boğaz sırtlarında bir çay bahçesine gitmiştik. Arabada oturuyorduk. Birkaç genç geldi. Nihat'la beraber resim çektirmek istiyorlardı. Bir dakika bekle dedi bana, çıktı arabadan. Canım sigara içmek istiyordu. Çantamı açtım. Paketim boştu. Arabanın torpido gözünde hep sigara saklardı Nihat. Belki orada bulurum dedim. Elimi soktum abla ve sütyen çıktı içeriden. Sonra resimler, sokak kadınlarıyla çekilmiş resimler.